Evet, bir danışmanlık hizmeti alıyoruz sizden ama bence daha ötesinde bir e, bağ oluştu aramızda.
Temelde merak ettikleri bir tane soru var, değil mi? Ben vize alabilecek miyim? Ee, İtalya'da tasarım okulu üzerinde üniversite tiplerini anlatayım. Master'ı tamamlayacaksınız. Ondan sonra üzerine üç yıllık bir doktoranız var. Business'la alakalı bir program alıyor olabilirsiniz ki Hollanda'nın çok iyi olduğu konulardan bir tanesi. Psikolojiyle alakalı bir program alabilirsiniz. Aslında çok fazla ülke var. Yani yurt dışında tıp eğitimi veren öğrenciler için uygun olabilecek çok fazla seçenek var.
Benim on iki yaşında bir kızım var. Onunla ilgili bir yaz okulu konusunda onu de, yani deneyimlemesini istiyorum açıkçası.
İngiltere'de orta öğretim on üç yıl. Türkiye'de on iki yıl biliyorsunuz. Dolayısıyla eksik bir yıl var. Bu eksik bir yılı tamamlamanın çeşitli yöntemleri var. Amerika'da ilk iki yıldan sonra siz transfer öğrencisi olarak asıl bu bahsettiğimiz büyük üniversitelere geçiş yapabiliyorsunuz. Yaşam maliyetini ve okul ücretini bu şekilde azaltmanız mümkün. Yani